Ömer Bey sizi burada bekliyor. Oda numarası...
Hangi oda olduğunu çok iyi biliyorum. Teşekkürler.
Bir şey söyleyecektim. Sana geleceğim ve sen
Ve sen benim gözlerime bakıp orada ne gördüğünü söyleyeceksin. Söyle. Ne görüyorsun?
hiç,
Ne?
hiç gözlerine baktığımda artık hiçbir şey görmüyorum Gülru. Hoş geldin Gülru.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ömer beni nasıl buraya getirirsin?
Ben her şeyi burada mahvettim. İkimizi burada öldürdüm. Şimdi burada, ikimizi öldürdüğüm yerde her şeyi yeniden dirilteceğiz. Gel benimle. Bu oda benim aşkımıza ettiğim ihanetin en büyük şahidiydi. Şimdi de sana olan aşkımın en büyük şahidi olacak.
O gün gözlerine baktığımda hiçbir şey göremediğimi söylemiştim. Şimdi gözlerine bakarken defalarca kaybolduğum kişiye ömrünün sonuna kadar elini tutmayı teklif ediyorum. Benimle evlenir misin?
Ben bu yüzüğü
Satmıştın.
bebeğimle kaçıp yeni bir hayat kurabilmek için.
Ben de şimdi bu yüzüğü ait olduğu yere tekrar takmak istiyorum. İkimiz için. Yeni bir hayat için. İkimizin hayatı için Gülru. Sana ikinci kez evlenme teklif ediyorum. İlkinde karşımda hayat dolu, masum, gözlerinin içi gülen, cıvıl cıvıl hayalleri olan genç bir kız vardı. O pırıl pırıl genç kıza daha önce hiç hissetmediğim bir duyguyla uzatmıştım. Biliyorum. O günden bugüne aynı kalan tek şey bu yüzük. İkimiz artık bambaşka iki insanız. Çok değiştik. O pırıl pırıl bakan kız bile aynı kız değil şimdi.
Gözlerinin içi o günkü gibi bakmıyor. Biz kirlendik. Birbirimizi kirlettik. Birbirimize en acımasız şeyleri söyledik. Yaktık. Yıktık. Her şeyi yaptık. Ama artık sürpriz yok. Aydınlık da karanlık da artık içimizde. Ben seni istiyorum Gülru. Aydınlıkta da karanlıkta da ben seni istiyorum.
Bana da bir kahve yapar mısın? Sağ ol. Uzun zaman oldu seninle burada kahve içmeyeli. Sen filtre kahveden çok iyi anlıyorsun. Ben burada içtiğim kahve...
Gülfem. Eğer buraya kahve içmeye gelmediysen biraz hızlı ol. Programım var.
Affedersin, ben gelmeden önce aramayı düşünmüştüm ama... Saçma, biliyorum. Ama önce ısınma turları atmak istemiştim. O sabah kaçtım çünkü korktum.
Demek seni korkuttuğum için bir teşekkürü hak ettim.
Üstünde fazla düşünülmemiş, anlamsız bir nottu. Ya sana bir şey söylemek zorunda hissettim.
Ve teşekkür ettin. Ha, sorun değil. Onore oldum. İltifat kabul ettim.
Saçmaladım. Bak, ben sana çok açık olacağım. Hayatımda hiç kimseye açık olmadığım kadar, hatta sana, sana bile açık olmadığım kadar. Yani kolay değil.
Benim duygularım hakkında konuşmak, <laughs> konuşmak ne kelime, var olduklarını bile kabul etmek çok zor. Yani aslında demek istediğim şu, hissetmek. Hissetmek benim için çok zor.